Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Volkswagen Transporter ve Caravelle uyumlu multimedya ekran cihazımızın tanıtımını yapacağım. Cihazımız gördüğünüz gibi gayet yerli yerinde orijinal bir şekilde duruyor. Full touch ekran. Buradan ses açıp kısma yapabilirsiniz. Direksiyondan şöyle ses açıp ses kısma yapabilirsiniz. Her şey çalışır, müzik atlama, direksiyon tuşları vesaire. Bluetooth özelliğimiz var. Cihazımız iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafızalı, Android on bir sürüme sahip. Kapıların açılıp kapandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Geri vites kameramız bu şekilde. Araçta orijinal park sensörü var önlerde ve arkada. O sensörler de ekrana yansır. Geri vites. Direksiyonu şöyle çevirdiğinizde çizgiler de hareket eder. Dinamik çizgimiz aktif şekilde çalışıyor. iki yıl garantili bir cihaz. Google Play üzerinden istediğiniz uygulamayı indirip kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte haritalar, Yandex Navigasyon, YouTube vesaire. Ekran yansıtma özelliğimiz var cihazda. Kablolu ekran yansıtma özelliği var. Şöyle torpidoya iki adet U S B çıkardık. U S B'den film izleyebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz vesaire. Her şey yapabiliyorsunuz. iki yıl garantili bir ürün arkadaşlar. I P S ekran. Bir saat montaj süresi var. Ee, telefon numaramı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan bana ulaşarak tüm detaylı bilgi ve fiyat bilgisini alabilirsiniz. Eğer gelirseniz ücretsiz montaj imkanımız mevcut. Tüm Türkiye'ye kapıda ödemeli gönderim ile kargo bizden olmak şartıyla gönderimini sağlıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Cihazda daha pek çok özellik var. İşte radyo açabiliyorsunuz, Google'a girebiliyorsunuz vesaire vesaire. Şöyle bakın, burada equalizer ayarı, bilgi diyor. İşte burada akü voltajı, aracın kilometresi, dış ısı sıcaklığı, kalan yakıt, işte yetmiş dokuz litre, el freni temizleme sıvısı vesaire, bu tür otokem bilgilerini görebiliyorsunuz. Klimayı şöyle açıp kapattığınızda ekrana yansıyor arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Herkese iyi günler.